Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bilgi Sarmalı kitabından T Y T mol kavramı testi çözmek için buluştuk. Şimdi hemen sorularımıza başlayalım. yirmi dört gram C A X O üç bileşiği Avogadro sayısı kadar atom içermektedir. Buna göre X elementinin mol kütlesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiş? Sevgili arkadaşlar, soru atom içermektedir diye başlıyorsa dikkat edeceksiniz. Bileşiğin bir molündeki atom sayısını bulmaya başlayacaksınız. Avogadro sayısı kadar demek aslında bir mol demek değil midir? Şimdi biz öncelikle C A X O üç diye baktığımız zaman gençler bu maddenin bir molünde bir mol kalsiyum var, bir mol X var ve üç mol O var. Dolayısıyla beş mol atom mu var? Yani uzatmanıza gerek yok. Maddeye baktınız üç, bir daha dört, bir daha beş atomlu hocam. Bunu görmek için yazmak gerekmez. bir molünde beş mol atom var. Eğer bir molünde beş mol atom varsa Avogadro sayısı kadar atom, yani bir mol atom içermesi için bileşim kaç mol olmalı? beşe bölünmüş, beşe bölelim arkadaşlar, sıfır, iki mol olmalı. Şimdi o zaman yirmi dört gram C A X O üç bileşiği sıfır virgül iki mol ediyormuş. E, sıfır virgül iki molü yirmi dört gramsa bir molü ne kadar eder dediniz? beş katına çıktı. beş katına çıkaracaksınız. Şimdi biz bu maddenin bir molünü yüz yirmi gram bulduk. E, o zaman sevgili gençler kalsiyum, X ve üç mol O toplam yüz yirmi gramsa e, kalsiyum bana mol başına kırk gram olduğunu, X'i zaten bilmiyorum, oksijenin on altı gram olduğunu vermiş. Ve buradan arkadaşlar otuz iki gram olduğunu bulduk. yirmi bir nokta altı gram N iki O N gazı normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplamaktadır. Hemen şu dört nokta kırk sekiz litreyi mole çevirme işlemini yapalım. bir mol gaz normal koşullar altında yirmi iki virgül dört litre hacim kaplarsa dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplayan bir gaz kaç moldür dedik. Burada arkadaşlar iki katının onda biri olduğunu görüyoruz. Yani sıfır virgül iki katı. O zaman buranın da sıfır virgül iki katını aldınız. sıfır virgül iki mol. Yani bunu sildim ben. Soru şuna döndü arkadaşlar. yirmi bir nokta altı gram N iki O N sıfır virgül iki molmuş. E o zaman sıfır virgül iki molü yirmi bir nokta altı ise bir molü ne kadardır dediniz? beş katı. Şimdi benim bir molüm yüz sekiz gramsa N değerini bulmak için hemen Burayı yüz sekize eşitleyeceğim. N'im on dört gramdı sevgili gençler. Burası yirmi sekiz oldu. N tane O yüz sekiz edecek. N tane on altı seksen edecek. N'in gençler beş olması lazım ki cevabım seksen olsun. N iki O beşmiş. Dikkat ederseniz sorularda kesişim kümesi hep moldür. Gençler biz molden hacme geçeriz. Molden kütleye geçeriz. Molden tane moleküle geçeriz. Molden tane atoma geçeriz. Sanki böyle kavşak noktasında gibi düşüneceksiniz molü ve size gramdan, hacimden bahsediyorsa onların çıkacağı tek yol mol arkadaşlar. Hacim görüyorsan hemen mole çevireceksin. Tane görüyorsan hemen mole çevireceksin. Kütle görüyorsan mole çevireceksin. Devam edelim. elli bir gram X iki O üç bileşiği yirmi dört gram oksijen atomu içermektedir. Şu yirmi dört gram oksijen acaba kaç mol onu bulacağım. bir mol oksijen on altı gram biliyorsunuz. Peki yirmi dört gram oksijenim acaba kaç mol? yirmi dört bölü on altıdan dörde böldüm, sadeleştirdim arkadaşlar. bir buçuk mu oldu? Şimdi benim X iki O üç molekülümde bir buçuk mol oksijen olması için benim bileşiğimin sıfır virgül beş mol olması gerekmez mi? Çünkü sıfır virgül beş ile üçü çarptığımda bir buçuk mol oksijen edecek. Bunu orantı kurarak da yapabilirdiniz ama artık pratiğe alışalım. O zaman ben sıfır virgül beş mol olduğunu bulursam bileşiğimin işte elli bir gramın sıfır virgül beş molün gramı olduğunu buluyorum. Yani yarım molü elli bir gramsa bir molü hemen iki katına çıkardık sevgili arkadaşlar. yüz iki gram. Şimdi benim X iki O üç dediğim şey yüz iki grammış. on altı kere üçten burası kırk sekiz gram etti. iki x artı kırk sekiz yüz iki gram edecek arkadaşlar. Buradan x'i çekersek yirmi yedi gram eder. Düz zincirli alkanların genel formülleri C N H iki N artı ikidir. Gençler on ikinci sınıfta bunları işleyeceksiniz. Alkan dediğimiz organik bir madde. C N sayıdaysa H iki N artı iki sayıdadır diye bir bilgi vermiş bize. yedi buçuk gramı normal şartlar altında beş nokta altı litre. Şimdi gramla hacmin kesişim noktası neresidir? Moldür. Ben yedi buçuk gram kaç mol diye bulamam. Çünkü formül yok elimde ama beş nokta altı litre kaç mol diye bulurum. yirmi iki virgül dört litre normal koşullarda bir mol ise beş nokta altı litre acaba kaç moldür? dörde bölünmüş, dörde böldüm sıfır virgül yirmi beş mol. O zaman ben sıfır virgül yirmi beş molün yedi buçuk gram olduğunu biliyorum artık. sıfır virgül yirmi beş mol yedi buçuk gramsa gençler bir mol kaç gram? dört katı, dört katı otuz gramı buldunuz. Şimdi şu formül otuz gram. Deneyerek de bulursunuz. Acaba burada hangi formül bana otuz gramı verecek? Test mantığında daha kolay gelebilir ama ben normal yazılı sınav mantığında çözümünü göstermek istiyorum. Benim arkadaşlar C N dediğimde on iki gramın n kere çarpıldığını ve bir gramın da iki n artı kere çarpıldığını, bunun da otuz grama eşit olduğunu görmem gerekiyor. on dört n yirmi sekiz, n iki oldu. Dolayısıyla C iki ise iki kere iki dört, iki daha hidrojen altı olacak. Hemen deneyelim. on iki kere iki yirmi dört, bir kere altı altı, toplamı bana otuzu verdi. X üç H dört bileşiğinin kütlece yüzde onu hidrojen atomudur. Buna göre X elementinin mol kütlesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar X üç H dördümün kütlece yüzde onu hidrojenmiş. Şimdi baktığım zaman ben normalde üç X ile bir kere dört, dört gramı topladığım zaman toplam bir molümün ağırlığını verecek bana. E şimdi hidrojenimin kütlesi dört gram değil mi? dört gramın üç x artı dörtteki oranı yüzde onmuş arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Toplam kütlede hidrojen miktarım yüzde onmuş. O zaman ben tabii ki burayı sadeleştirdim. Hemen içler dışlar yaptım. kırk eşittir üç x artı dört, yani otuz altı eşittir üç x ve x'imi on iki buldum. X dediğim şey bunun ağırlığı olduğu için zaten bana onu sormuştu. sıfır virgül bir mol X iki O üç ve sıfır nokta sıfır beş mol X dört O on bileşiklerinden oluşan karışımda toplam on iki nokta dört gram X bulunmaktadır. İşte en sevdiğim sorulardan bir tanesi karışım sorusu. Biliyorum siz de çok bayılıyorsunuz arkadaşlar bu sorulara. Şimdi hemen çözelim. Şimdi arkadaşlar ben buradan X'in mol sayısını hemen çekeyim. sıfır virgül iki mol X var burada. Buradan X'in mol sayısını çekeyim. dört ile çarptığınız zaman yine sıfır virgül iki mol X var. O zaman siz şöyle demeyecek misiniz? bir mol X, X gramsa sıfır virgül iki mol X sıfır virgül iki X gramdır. Kısaca aslında sıfır virgül iki X gram buradan gelecek. E buradan da aynı şekilde sıfır virgül iki X gram gelecek. Velhasıl kelam sıfır virgül dört X gram gelecek ve o da on iki nokta dörde eşit olacak. Ben buradan X'i çektiğim zaman yüz yirmi dört bölü dört dedim. Yani otuz bir gram buldum sevgili gençler. on iki nokta sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç soruyu gördüğüm gibi korkup kaçıyorum hocam. Tabii ki de korkup kaçmıyoruz arkadaşlar. Hemen bunu mole çeviriyoruz.
altı sıfır iki, bakın sorunun devamını daha okumadım. Zaten bunu mole çevireceğim kesin net bir durum. altı sıfır iki on üzeri yirmi üç bir mol ise on iki sıfır dört on üzeri yirmi üç kaç mol hocam? iki katı olduğunu hemen görür gibisiniz. O zaman iki mol. Sorunun şu saçmalığı gitti. Soru iki mol diye devam ediyor. iki mol oksijen atomu içeren. Bakın madde iki mol değil, oksijen atomu iki mol. İyonik bağlı N H dört N S O dört bileşiği altmış altı gramdır. Bu bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi biz önce bir N'i bulalım, kaç mol olduğunu bulalım. iki mol oksijen olması için ben buraya öyle bir şey yazacağım ki dört ile çarptığım zaman iki mol oksijen verecek bana. Yani iki bölü dört. Yani arkadaşlar sıfır virgül beş mol olursa bu bileşiğim sıfır virgül beş çarpı dörtten iki mol eder. Dolayısıyla bu bileşik sıfır virgül beş molken altmış altı gram ise bir molken kaç gramdır? iki katı iki katı yüz otuz iki gramdır. E, yüz otuz iki gramsa ben buradan çok güzel bir şekilde N'i bulurum. Hemen bulalım. yüz otuz iki eşittir. Oksijen on altı kere dörtten altmış dört artı N H dörtten N kere olduğunu buluyorum. Şimdi şurayı bir toparlayayım. doksan altı çıkardık hemen arkadaşlar. otuz altı gram N H dörtten N kere olduğunda toplam kütle. N H dördü bulalım. N on dört, hidrojen bir kere dört dört. Yani burası on sekiz mi sevgili arkadaşlar? E, N'i iki koymanız gerekmiyor mu? Doğrudur. sıfır virgül beş mol olduğunu biraz evvel bulmuştuk. sıfır virgül beş mol ise on bir nokta iki litre demeyeceğiz. Çünkü burada herhangi bu maddenin gaz olduğuna dair bir bilgi var mı? Eğer madde gaz olduğu belirtilmemişse biz normal şartlar altında yirmi iki virgül dört litre, yani yarım molde on bir virgül iki litre hacim kaplar vesaire diye bir yorum yapamayız. Lütfen her gördüğümüze atlamayalım sevgili arkadaşlar. Ve güzel soruydu diyelim, devam edelim. sıfır nokta sıfır beş mol N A iki S O dört N tane H iki O bileşiğinde on iki nokta sekiz gram oksijen bulunmaktadır sevgili arkadaşlar. Buna göre N değeri aşağıdakilerden hangisidir? sıfır nokta sıfır beş mol bileşikte on iki nokta sekiz gram oksijen varsa peki bir mol bileşik olsaydı kaç gram oksijen olurdu diye buluyorum. Arkadaşlar iki yüz elli altı gram oksijen olurdu. Peki şimdi bakalım şuradan kaç gram oksijen gelmiş? on altı kere dört altmış dört. E buradan da n tane gelecek. Yani altmış dört artı on altı n eşittir iki yüz elli altı sevgili arkadaşlar. on altı n'i çektik. on iki olduğunu bulduk.
üç sıfır bir on üzeri yirmi üç tane, yani artık uzatmıyorum, sıfır virgül beş mol demek istiyor arkadaşlar. sıfır virgül beş mol molekül içeren X iki O üç otuz sekiz gramdır. Hemen sıfır virgül beş molü otuz sekiz gramsa bir molü kaç gramdır dersiniz? iki katı iki katı gençler, yetmiş altı gram. X iki O üç yetmiş altı gramsa oksijenin bir molü on altı gram. O zaman burası kırk sekiz gram mı etti? O zaman iki x'e kalan miktar arkadaşlar yirmi sekiz gram mı? Yani bir x on dört gram mı? X elementinin mol kütlesi yirmi sekiz değil on dört gramdır. Bir tane X elementi on dört A K B'dir. Doğru biliyorsunuz. X elementini tek başına aldığımız zaman birim A K B oluyordu. Bir tane X iki molekülü yirmi sekiz gramdır arkadaşlar. Tane dediği zaman gram edebilir mi? Tane dediği zaman ya A K B diyecek ya da arkadaşlar bir bölü n gram şeklinde belirtecek. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Cevap yalnız iki oldu. X ve Y elementlerinden oluşan X iki, Y üç ve X Y iki bileşiklerinin sıfır nokta sıfır bir'er mollerinin kütleleri sırasıyla sıfır nokta yetmiş altı, sıfır nokta kırk altı. Size matematik yaptırıyor arkadaşlar. sıfır nokta sıfır bir molü sıfır nokta yetmiş altı gram olan bir maddenin bir molü ne kadardır? yüz ile çarpılmış, yüz ile çarpın, hemen yetmiş altı gram deyin kurtulun. Yani yetmiş altı gram X iki Y üç var elinizde. Yine sıfır nokta sıfır bir molü sıfır nokta kırk altı gram olan bir maddenin bir molü yüz ile çarptık, yüz ile çarptık, kırk altı gram bulduk kimi? X Y ikiyi. O zaman arkadaşlar buradan şunu çıkartıyoruz. iki x ile üç y'nin toplamı yetmiş altı, bir x ile iki y'nin toplamı kırk altı. İki bilinmeyenli iki tane denklem var. Eksi iki ile çarpıp genişletiyorum. Y eşittir on altı oldu. Y'nin on altı olduğu üç şıkkımız var. Hemen y'yi on altıya yerine koyduğumuz zaman x'i de çekebilmiş oluyoruz. on dört diyoruz. Yeni videolarla, yeni mol çözümleriyle yeniden bir arada olacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.